Yapay zeka destekli son düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri başlıyor.
Merhaba. 14 Aralık 2025 Pazar, İzmir Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere İzmir programını yorumlayacağız. Bildiğiniz üzere Yıldızlı Bülten olarak yabancı yarışlar hariç diğer tüm programlarda tahmin vermekteyiz. Gündüz programı hakkındaki yorumlarımızı kanalımızda ücretsiz olarak yayımlıyoruz. Siz yayınlarımızı beğeni yaparak izlediğiniz sürece gündüz yarışlarını bu şekilde ücretsiz yayımlamaya devam edeceğiz. Akşam yarışları da her zaman WhatsApp üyelerine özel olacaktır. WhatsApp üye ayrıcalıkları ve faydaları ile alakalı bilgi almak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamanızı tavsiye ederiz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden İzmir yorumlarımıza başlayalım. Birinci koşu. Bu koşuda 4 numaralı çiftçiyi çok tutuyoruz. Ara öncesi son çim yarışı oldukça iyiydi. Çok iyi hazırlandığını gördük. Son işini çok beğendik. Bugün liderliği alarak yarışacak. Çiftçinin çimci olduğu düşünülmesin. Kum pistte meydandan çıktığını ve hatta o gün aleyhine şartlarda kazandığını belirtelim. Startta kalmıştı ve grubun dışından dolanarak gelip sonradan liderliği aldı ve yarışı süratlendirdi. Buna rağmen kazanmıştı. Bugüne çok hazır gelen çiftçi, bu rakiplerden aşağı kalır yanı olmayan bir at. Çıktığı gibi bitirmesi bizim için normal sonuç olur. Çiftçi kazanamazsa işler karışacak. Biz bu atı AGF son sıradan çıkacak olmasına rağmen çok tutuyoruz. Ama tek yazamıyorsak burayı kapamaya kadar gideceğiz. Şimdi rakiplerini de anlatalım. 8 numaralı Distance Runner son yarışını güzel bir sprint'le kazanmıştı. Buradaki rakiplerinden Multiverse'i geride bıraktı ama o yarışta süratli bir tempo olmuştu. Bugün çok süratli bir tempo beklemiyoruz. Bir önceki yarışta ağır tempoda etkili son verememişti. Bugün de sprint mesafesini ayarlayamama ihtimali var. 2 numaralı Black Breeze, 3 numaralı Multiverse ve 5 numaralı Iron Will, aynı koşuda yakın ara bitiren isimler. Bugünkü tempo Iron Will'e daha çok yarayacak ama diğerleri de kötü koşacak atlar değiller. 6 numaralı Blue Reflection ve 7 numaralı Great Dizing idman pistinde fena görünmeyen isimler. Buraya at yazıyorsak bunları da ihmal etmeyelim. Mesafeden dolayı geri plana attığımız 1 numaralı Erduman'ı da kapatmak adına yazalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 4, 8, 2, 3, 5, 6, 7, 1 şeklinde oldu.
Sevgili seyirciler, son dakika duyurusuyla karşınızdayız. Yıldızlı Bülten at yarışı yorumlarını ve altılı şablonlarını WhatsApp'ta yazılı olarak alabilirsiniz. 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip bilgi alabilirsiniz.
İkinci koşu. Bu koşuda 1 numaralı Night Javel muhtemelen tempoyu belirleyecektir. Hafif süratli tempo atları var ama rahatsız edeceklerini düşünmüyoruz. Duyarı daha önce süratli tempoda kaçtı ama çok kötü sonuç aldığı için aynı hatayı yapmaz diye tahmin ediyoruz. Ramona ve Lady Mashiko da zorlamazsa Night Javel fotoya kadar önde gelebilir. Bizce en ciddi rakipleri 4 numaralı Peloş My Love ve 3 numaralı Montresta olacaktır. İkisi de idman pistinde mükemmel gözüküyor. Çok gerilerde yarışı takip edeceklerini düşünmüyoruz. Bunlardan biri düzlükte Night Javel'i yüksek ihtimal yakalayacaktır. Bu koşuyu 3 isimle geçebiliriz. Rakamsal sıralamamız 1, 4, 3 şeklinde oldu. Üçüncü koşu. Bu koşudaki kısrakların neredeyse tamamı yarışı ön grupta takip ediyor. Ama hiçbiri inatla liderliği almıyor. Bunlardan 1 numaralı Magic Bank doldurarak gelip liderliği isteyebilir. Eğer liderliği alarak yarışırsa bizce kazanma şansı artacaktır. Hatta tek şansı budur diyebiliriz. Bu sebeple ilk sıraya aldık. 2 numaralı Queen Save kazandığı koşuda ve önceki yarışında Magic Bank'i fotoya yakın geçmiş bir isimdir. Ona karşı bir üstünlüğü var, tempodan dolayı ikinci sıraya aldık. Ama buranın olmazsa olmazıdır. 4 numaralı Madfet'in yarışları bu gruba yeterlidir. Süratli bir tempo olmasa da önde yarışı sürdürüp düzlükte adını duyuracaktır. İhmal etmeyelim. Kazandığı yarış ve diğer koşu dereceleri bu 3 isme göre daha kötü olsa da idman pistinde mükemmel görünen 3 numaralı Tivoblayo Benesiz kupon yapmayalım. Bu kısrak yazmayanları bugün yakabilir. Rakibe göre koştuğunu da belirtelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 2, 4, 3 şeklinde oldu. Dördüncü koşu. Bu maiden koşuda çok zorlandık ama iyi koşmasını beklediğimiz 3 isim var. 1 numaralı Gülalp kızının İzmir'deki son yarışı çok kötüydü. Genelde de iyi koşup kazanamadığı için çok güven veren bir isim değil. Ama bu formu ile koşarım derse bu grupta rakip tanımamalıdır. Ara sonrası yarış gören 8 numaralı Efruz kızına dikkat edelim. Bugün çıkış yarışı yapabilir. İdmanlarını yansıtamayan 5 numaralı Çevik Gözde'ye dikkat edelim. Her an patlama yapabilir.
7 numaralı Dilber Hatun, 11 numaralı Yadedey ve 10 numaralı Lotus Emine'de sigorta amaçlı geniş kuponlarda bulunduracağımız isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 8, 5, 7, 11, 10 şeklinde oldu. Küçük kuponlar 1, 8 ve 5 sıralamasını yazarak geçebilirler. 5. koşu. Bu koşuda yamak 2 sınıfı aptantiler at binecekler. Ağır bir tempo olacak ve sonu gelmek bilmeyecek bir yarış izleyeceğiz. 5 numaralı Esmerda yarış hayatının ilk yarışını kazanmıştı ve sonrasında bir daha birincilik yüzü göremedi. İyi koştuğu yarışlar olsa da geçilecek bir at buluyor. 3 numaralı Akyel abi son yarışını kazandı kazanmasına ama hiç beğenilmedi. Uygun rakipler yanında zorlandı. Bugün de zorlanacağını düşünüyoruz ama rakipleri de kötü durumda olduğu için mecburen yazıyoruz. 1 numaralı İzbandot'tan iyi bir yarış bekliyoruz. Kilosu ağır ama iyi çıkıp bir yerde önlerde iyi bir yer tutarsa bizce kazanma şansı artacaktır. Beklentilerin altında kalan 2 numaralı Vezir Köprü'nün hazırlıkları yine iyi diyebiliriz. Bu grupta ihmal edilmemesi gereken bir isimdir. 4 numaralı Kaya Dünyası ve 7 numaralı Adanalı Tay'ı da yazarsak muhtemelen burayı geçeriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 5, 3, 1, 2, 4, 7 şeklinde oldu. 6. koşu. Bu grupta handikap puanı yüksek olan ve son yarışlarını kazanan güçlü isimler var. Ama bunların aksine biz AGF sıralamasında ilk üçe girmeyecek olan bir ismi banko önereceğiz. Bu isim 7 numaralı Yeni Bey olacaktır. Biz bu koşuyu Yeni Bey ve diğerleri diye ayırdık. Yeni Bey'in güçlü görünen rakiplerinden aşağı kalır bir yanı olmadığını gördük. Yani aralarında belirgin bir güç farkının olmadığını düşünüyoruz. Eğer bu yarışta çok süratli atlar olsaydı, 1400 metrede Yeni Bey liderliği alsa da bitiremeyebilir derdik. Ama bu atın liderliği aldığı yarışların tamamını kazandığını gördük. Üstelik süratli tempoya zorlansa bile bir şekilde kazanmasını bildi. Yeni Bey bugün de kolayca liderliği alacaktır. Çok süratli tempoda bile bitirebilen bu safkanın yapması gereken tek şey, arka grubu uyutmak olacaktır. Çok yakın takip edilmeyecek. Giderek temposunu arttırıp arka grubu uyutarak düzlüğe çıkacağını ve düzlükte de kolay kolay arayı kapattırmayacağını düşünüyoruz.
Biraz riskli bir banko olabilir. Bu tür bankoları yayımladığımızda dikkat çekiyor ve ona göre konumlanan rakipleri olabiliyor. Yarış gününden önce tahmin verdiğimiz için bu bizim dezavantajımız ama görünen şartları sadece bu sebeple değiştiremeyiz. Farkı yerde teki olanlar, bu koşuda tuttukları isimlere şans verebilirler. Zaten AGF tablosunda üst sırada yer alacak olan formda isimler var. Biz 7 numaralı Yeni Bey'in çık bitir yarışı yapacağını düşünerek sizlere banko olarak öneriyoruz. Son kurgu her zaman size aittir diyelim ve sonraki koşuya geçelim.
Sevgili seyirciler, son dakika duyurusuyla karşınızdayız. Yıldızlı Bülten at yarışı yorumlarını ve altılı şablonlarını WhatsApp'ta yazılı olarak alabilirsiniz. 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip bilgi alabilirsiniz.
7. koşu. Bu koşuda yarış biraz süratli başlayabilir. Çok süratli başlamasa bile sonradan süratlenecektir. Öncelikle liderliği Gündüz Fırtınası'nın alacağını belirtelim. Bu at ilk kez İzmir'de yarışacak ve bu rakiplerle ilk kez karşılaşacak. Hem kendini hem de rakiplerini etkileyecek şartlar mevcut. Gündüz Fırtınası'na mesafenin biraz kısa geleceğini düşünüyoruz. Yani uzundaki gibi rakiplerini yorarak düzlüğe diri çıkmasını beklemiyoruz. Özellikle Reyhan Gelin onu bir yerden sonra zorlayacaktır. Düzlük üzerinde de 1 numaralı Aladdin ve 2 numaralı Turbo King devreye girip yarışa ağırlığını koyacaklardır. Gidişat anlamında sonradan süratlenen tempoda 1 ve 2 numaralı atlar daha ön planda olsa da, düzlük sprinti etkili olan 3 numaralı Bendeme ve düzlükte iç kulvardan bir anda yarışı çalabilecek olan 9 numaralı Reyhan Gelin'i de mutlaka kuponlarımıza yazalım. Bizce yarış düzlükte bu dörtlü arasında geçecektir. Rakamsal sıralamamız 1, 2, 3, 9 şeklinde oldu. 8. koşu. Bu maiden koşuda yarışları bir tık daha iyi olan isimler olsa da çıkış beklenen atlar da var, dolayısıyla burada riske girmemek lazım. 1 numaralı Arlin Su ve 11 numaralı Tamer Kız yarışlarını çok beğendiğimiz isimler. Çok güven vermeseler de bu grupta ön planda yazılmayı hak ediyorlar. 2 numaralı Yüreği Güzel, 4 numaralı Berna Hanım, 6 numaralı Destan Karaca, 7 numaralı Gizli Yakıt ve 10 numaralı Şık Latifem de bizce tüm kuponlarda olsun. Özellikle Şık Latifem'i takibe alalım. Yakın zamanda çıkış yapabilecek seviyededir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 11, 2, 4, 6, 7, 10 şeklinde oldu.
9. Koşu. Ara sonrası takı değişikliği yaparak bir yarış gören 3 numaralı Give Me Bread buraya hedefli katılıyor. Biz son işini çok beğendik. Selim Kaya idaresinde dişine göre rakipler yanında kazanması normal sonuç olur. 6 numaralı Kepulet son yarışında beklenen çıkışı yaptı. Bugün devamını da getirebilir. 1 numaralı Iron Lion'ın son uzun mesafeli yarışını görmezden gelelim. Önceki dördüncülüğü çok iyiydi. Aynı mesafede erken süratlenecek tempoda mutlaka etkili son verecektir. İhmal etmemek gerekir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 3, 6, 1 şeklinde oldu. İzmir yorumlarımız bu kadar. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız 0542 832 14 44'tür. Yarış günü saat 10 gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.
Yapay zeka destekli Son Düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri sona erdi.